Evet, hoş geldiniz. Şimdi sayılar teorisinde başladı mı? <laughs> Şimdi sayılar teorisinde güzel bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. 3 üzeri 100 sayısının 7 tabanındaki son basamağı ne diye? 7, buraya tabii daha güzel yazabilirdim de sıkıldım biraz soruyu yazarken. 3 üzeri 100 sayısının 7 tabanındaki gösteriminin son basamağı nedir? Bunları her yazdığımızda 10 tabanında algılıyoruz, değil mi? Ama bunu 7 tabanına çevirirsek son basamak ne olur? Şunu diyebilirsiniz, hocam kanalda taban aritmetiği videon yok, sen taban aritmetiği ile ilgili soru yazıyorsun. Haklısınız, bu benim içimde kanayan yara ama taban aritmetiği ile ilgili videoda çekeceğim söz. Ama siz bunu bildiğinizi düşünüyorum bu videoyu izliyorsanız. Değil mi? Biliyor musunuz? Şimdi son basamağı nedir? Şimdi bu soru aslında taban aritmetiği olmadığını düşündüğümüz bir hale çevirebiliriz. Ne demeye çalışıyorum? 3 üzeri 100 sayısı 7 tabanında şu şekilde bir sayı değil mi? Mesela 7 üzeri k çarpı ak artı 7 üzeri k eksi 1, yani burası 10 oluyor 10 tabanında olduğunda, 7 tabanında olduğunda böylesi oluyor. Her tam sayı bu şekilde yazılabilir. Taban aritmetiğine göre anlatmadım taban aritmetiği, anlatacağım vallahi anlatacağım. Artı nokta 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 artı 7'nin karesi A2 artı 7 çarpı A1 artı A0. Şimdi gençler bakın. Diyor ki size 7 tabanındaki son basamağı nedir? Yani şu A0 soruyor aslında bana. Gençler A0'ı bulmak demek şu demek değil mi? Gözünü seveyim. 3 üzeri 100 denktir x'e mod 7'de. Çünkü mod 7'yi aldığınız zaman bak tak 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 bunların hepsi gitti. Tek A0 kaldı. Buradaki x aslında A0 demek. A0. Ben soruyu böyle yazsaydım mesela 7 tabanı mabanı hiç karışmazdı aslında direkt. Mod aritmetik gibi düşündük ama işte sorunun güzelliği burada. Bunu bu şekilde yorumlanabiliyor demek ki bu. Hani bu güzel. Şimdi 3 üzeri 100 sayısını hesaplayıp 7'ye bölüp kalanı bulmak güzel bir yöntem. Ama 3 üzeri 100 sayısını hesaplamaya kalkarsanız sıkıntı yaşarsınız. Bu sebeple 3 üzeri 100 sayısını hesaplayabilecek herhangi şu anda bir elimizde alet olmadığı için kaba kuvvettense işi şeyle çözeceğiz. Özel kongruanslarla çözeceğiz. Matematikle çözeceğiz. Kafayla çözeceğiz. Evet. Şimdi nasıl çözebiliriz? Şuradaki A0 canımı sıktı, X koyacağım. Çünkü A0 biliniyor da X bilinmiyor gibi bir hal oldu. Evet. Nasıl çözebiliriz? Gençler şimdi şu şekilde çözebiliriz bu soruyu. Fermat teoremini kullanacağız. Özel kongruanslardaki Fermat teoremi. Fermat Teo'ya göre gençler 3 üzeri 6'nın 1'e denk olduğunu biliyoruz mod 7'de.
Doğru muyum? Doğruyum. Yani 3 üzeri 6 mod 7 de 1'e denkmiş Fermat teoremine göre. Bakın şimdi şu 3 üzeri 100 sayısını şöyle yazacağım. 3 üzeri 6 üzeri 16, buradan 96 geldi, çarpı 3 üzeri 4. Denktir x'e mod 7'de. Fermat teoremi ne söylüyor? 3 üzeri 6 yerine bak 1 yazabilirsin. O halde burası 1. 1'in 16. kuvveti de 1. Aslında bu şuna dönüştü bakın. 3 üzeri 4 denktir x mod 7'ye. Yani inanılmaz küçüldü gördüğünüz gibi sayı. Bunu hesaplamak artık çok basit. Bu 81, bunu 9 çarpı 9 diye yazalım. Denktir x mod 7'de. Mod 7'de 9 2 demek. Bu da 2 demek. Bu da 4 demek. 4, o da denktir x mod 7'de. Demek ki x buradan 4 gelirmiş. O da A0 değeri zaten. Demek ki bu 3 üzeri 100 sayısını 7'ye böldüğümüzde son basamağı 4'müş. Ya da kalan 4'müş. Değil mi? Mesela gerçekten Fermat teoremi yardımımıza koştu. Birkaç videodur Fermat teoremini kullanıyorum. Şimdi birazdan da Wilson teoremini kullanarak güzel bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Evet, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşelim.